Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi taş ve diğer bazı yerlerde de Hulüp diye, Hulüp diye biliniyor. Evet, biz yedi taş diye biliyoruz. Biz daha çok yedi taş diye adlandırıyoruz. Evet, top. Şu anda doğadayız. Doğada taşları doğadan bulduk. Tamamen doğal. Evet, pikniğe, pikniğe geldiğimizde aklımıza geldi. Evet, tabii ki videomuzun her zamanki kahramanı Zeynep de burada. O da oynayacak. Evet, yanımızda top da var. Allah, top kaçtı. Evet, bu topla oynayacağız. O zaman buraya koyuyorum. Evet, babam. Babam şimdi oyunu anlatacak.
Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuz şu şekilde oynanıyor. Belli bir uzaklıktan ee, topumuzu atacağız. Yani buraya mesela bir çizgi çekiyoruz. Tamam mı? Bu çizgiden ee, kulemizi vurmaya çalışacağız.
Ben çekeyim.
Kulemiz vurulduktan sonra, kulemiz devrildikten sonra arkadaşlar ee, ben sizi vurana kadar e, biriniz kaçacak, diğeri gelip kuledeki taşları üst üste dizmeye çalışacak. yedi taşı üst üste dizdiğiniz zaman oyunu kazanmış olacaksınız. Eğer taşları üst üste dizemeden ben sizi vurursam o zaman oyunu ben kazanmış olurum.
Peki kim devirecek? Yani kim atacak topu?
Ee, sırayla atacaksınız ikiniz. Kim devirirse arkadaşlar e, devirir devirmez kaçmaya başlayacaksınız. Ben de topla sizi vurmaya çalışacağım. O sırada birinizi kovalarken diğeri hemen gelecek, devrilen taşları toplamaya ve üst üste dizmeye çalışacak.
Peki plan yapma zamanımız var mı şimdi?
Eğer üst üste dizemezseniz e, kazanamazsınız. Tamam, buyurun planınızı yapın.
Peki. Ya da ben topa vurayım. Ben dizeyim, sen babadan kaç. Yapabilir misin? Yapabilirim. Tamam. Hazır mısın? Tamam o zaman hadi. Evet, biz planımızı yaptık.
Tamam. İlk önce Zeynep Elif e, vurmaya çalışıyor. Biraz daha hızlı atarsan iyi olur kızım. Al Ahmetciğim topu.
Ve planımızı hatırlıyor musun?
Evet, hızlı at kızım. Hızlı at ve kuleyi vurmaya çalış.
Evet.
Aa, yetişemedi. Evet, Zeynep Elif vuramadı. O zaman Ahmet sen atıyorsun şimdi. Evet, Ahmet Kayrağı da vuramadı. Zeynep sen tekrar at. Top kaçıyor. Koş koş yakala.
Evet, gel çizgimize.
Biraz daha hız, hızlı atın, sert atın. Hayır, Zeynep yine vuramadı. Ahmet bir kez daha dene. Eğer vuramazsanız biraz yaklaştıralım çizgiyi.
Ya
Hadi be, üstünden geçti. Evet, biraz yaklaştıralım bence. Biraz yaklaşabilirsiniz. Evet, oradan atın Ahmet. Tamam, Zeynep Elif başlasın. Evet, at Zeynep Elif. Hadi kızım, sen vurursun. Bu sefer olacak. Evet, devrildi.
Ne kaç kaç.
Devrildi. Hemen kaçmaya başlayın, yoksa sizi vuracağım. Evet, hemen kaçmaya başlıyorsunuz. Ben Zeynep'i kovalıyorum. Ahmet, sen taşları dizebilirsin. Zeynep, çok oyun alanından uzaklaşıyorsun. Evet, yakalarsam. Evet, Zeynep'i vurmak üzereyim. Zeynep gidiyor. Zeynep'i vurdum. Şimdi Ahmet'i vuracağım. Ahmet Kayra, dizme taşları geliyorum. Evet. <laughs> Evet, Ahmet Kayra gel buraya. Seni vuracağım. Zeynep sen git taşları diz, koş.
Arkadaşım ben yavaşladım.
Seni vurayım o zaman ben yine.
Kaç. Durur musun baba? Nefesim kalmadı da.
Nefesin mi kalmadı? Ya böyle oyun mu olur? Abi taşları diziyor. Ya mola alın ya devam edelim. Evet. Yetişemedim.
Bitti.
Hadi be. Evet, yedi taşı üst üste dizdiler. Kazandılar maalesef.
Ve o kadar da uğraştık.
Evet, şu anda sevinmeniz lazım. Zeynep ne diyorsun?
Yeah. Az daha ebeleniyorduk. Son anda paçayı yırttık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone, ol, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Zeynep sen de bir şey söyle.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.